Arkadaşlar maçın devre arasında sizlerle birlikteyiz. Ee, Kasımpaşa Galatasaray karşılaşması gerçekten de hani beklendiği gibi, en azından benim beklediğim gibi söylemiştim size, çok zorlanacak Galatasaray diye. Ama beni çok üzen bir durum söz konusu, onu söyleyeceğim. Bu karşılaşmada beni çok üzen bir durum söz konusu. Kasımpaşa Galatasaray karşılaşmasında e, istenmeyen bir durum yaşanıyor. Yani bu istenmeyen durum nedir? Olay şu. Yani ne gerek var? Yani Ali Sami Yen'e küfürün manasını anlamış değilim. Ali Sami Yen'e neden küfür edilir? Bunu anlamıyorum yani. Ali Sami Yen'e neden küfür edilir? Ben şu anda futbolu falan her şeyi geçtim. Herkese küfür edebilirsiniz, tamam. Herkese küfür edin. Hayatta olan herkese küfür edin. Önemli değil. Ama Ali Sami Yen'e küfür etme ne demek ya arkadaşlar? Ali Sami Yen'e niye küfür edilir yani? Adam ölmüş gitmiş. Galatasaray'ın kurucusu. Adam Galatasaray'ı kurmuş. Ali Sami Yen'e küfür ne? Diğerleri umurumda değil. Hiç umurumda değil. Ali Sami Yen'e niye küfür edilir ya? Neyse. Penaltı penaltı değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Galatasaray'ın pozisyonu penaltı değil. Neden Galatasaray'ın pozisyonu penaltı değil? Onu söylemekten e, çekinmeyeceğim. Çünkü bir kural var ortada. Saçma sapan bir kural. Aslında bana göre net penaltı. Bak bana göre net penaltı. Onu söyleyeyim. Gökhan'ın eline temas eden top için penaltı beklentileri kesinlikle yersiz. Niye? Oyuncunun eli, oyuncunun eli doğal aksiyonda, yani doğal aksiyonda ve kendi takım arkadaşının uzaklaştırmak için vurduğu top ele geldi. Kendi takım arkadaşı topu uzaklaştırmak istiyor, top ele geliyor. Yani top ele geliyor. Kendi takım arkadaşı topu uzaklaştırıyor, top ele geliyor. Onun için e, ben pozisyonun penaltı olduğunu kural olarak düşünmüyorum. Kural olarak düşünmüyorum. E, pardon, e, kural olarak düşünmüyorum. Yani normalde baktığınız zaman tartışılacak bir pozisyon yani. Ha arkadaşından gelmiş, ha ne bileyim Seyrantepe'den gelmiş, ha Kadıköy'den gelmiş, ha Beşiktaş'tan gelmiş, ha oradan gelmiş, buradan gelmiş. Top ele çarpıyor mu? Çarpıyor. Penaltı olması lazım. Ama kural diyor ki hayır diyor. Takım arkadaşının uzaklaştırmak istediği için vurulan top ele gelirse penaltı değildir diyor. Yani olay bu. Onu söyleyeyim. Bir kere şunu söyleyeceğim. Maç benim beklediğim gibi gidiyor. Bir Galatasaray, bir Kasımpaşa, bir Galatasaray, bir Kasımpaşa. Kasımpaşa'ya Galatasaray golü attırdı. Yani Kasımpaşa'ya golü attırdı. Icardi'nin golü. Icardi'nin golü. Icardi kendi kalesine attı. Gol Icardi'ye yazılır bir kere, onu söyleyelim. Gol kesinlikle Icardi'ye yazar. Kimseye yazmaz. Yani gol Icardi'ye yazar. Açık açık söylüyorum.
E, Icardi'nin orada ne işi var diyeceksiniz. Adam top çıkartmaya gelmiş oraya yani. Icardi'nin orada ne işi var gerçekten? Hani niye Icardi'yi oralara kadar çekiyorsunuz? İşte burada Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez eksikliklerini hissediyor musunuz? Bardakçı orada olur, e, topu uzaklaştırır. Normalde hani Icardi'nin orada olmaması lazım. E, ama adam kötü niyetli değil, top ağlara gidiyor. Hatta kimse de bir şey diyemedi orada. Berkan, ben Berkan'ı e, görmüyorum oyunda. Kerem Aktürkoğlu oyunda yok. Kerem Aktürkoğlu oyunda yok. Yani Kerem Aktürkoğlu çok verimsiz. E, Barış Alper Yılmaz vücudunu kullanarak daha çok top kapmaya çalışıyor, top alıyor, bir şeyler yapıyor. Ama sonuç olarak e, bir pozitif üretkenlik yok. Üretmeye çalışan bir Barış var ama ilk yarıda negatif üretkenlik var. Yani pozitife dönmüyor. İyi niyetli Barış. Mertens için ayrı bir parantez açacağım. Ya Mertens otuz yedi yaşında futbolu bırakacağım dedi. Vallahi bırakma Mertens. Yani bunu bir futbol sever olarak söylüyorum. Bunu bir futbol sever Ertem Şener olarak söylüyorum. Kesinlikle futbolu bırakmaması lazım. Yani ke- kesinlikle bırakmaması lazım. Arkadaşlar bunu açık ve net söylüyorum. Bir futbol sever olarak e, açık açık altını çizerek söylüyorum. E, kesinlikle Mertens'in futboldan uzaklaşmaması lazım. Futbolu bırakmaması lazım. E, bunu söyleyelim. E, Muslera zaman zaman soğuyor. İleride Icardi etkisiz kalıyor. Birkaç kez böyle orta sahaya kadar geldi. Orta sahada e, top çaldı, top aldı, top alma yarışına giriyor. E, bunu belirtelim. E, bir de şunu da söylemek lazım. E, Kasımpaşa taraftarının ben Kasımpaşa stadında böyle bağırdığını hatırlamıyorum hiç. Kasımpaşa taraftarı mesela Ali Sami Yen'e küfür etmezdi. Yani aklıma tuhaf tuhaf şeyler geliyor, söylemek istemiyorum. Aklıma değişik şeyler geliyor, söylemek istemiyorum. Bu arkadaşlar gerçekten Kasımpaşa taraftarı mı? Bağıranlar gerçekten Kasımpaşa taraftarı mı? Bana biraz tuhaf geldi. Hadi oyunu falan geçtim. Bu maçta ben tekrar söylüyorum. İlk yarıda da söylemiştim. Yani ilk yarı başlamadan önceki ilk yayında da söyledim. Ben Kasımpaşa'nın Galatasaray'dan puan alacağını düşünüyorum. Yani bu maçın en kötü Kasımpaşa için berabere biteceğini düşünüyorum. Fakat futboldan çok aklıma tuhaf şeyler geliyor yani. Ben yani hani bu taraftarların Kasımpaşalı taraftarlar olduğuna inanmıyorum. Kasımpaşa taraftarı değil. Ben o taraftarlar öyle bağırmaz. Kasımpaşa en önemli maçına yani kendi rakipleriyle Kayseri, Gaziantep, e, ne bileyim Ankara Gücü, Karagümrük karşılaşmasına bu kadar Kasımpaşa taraftarı gitmiyor kendi sahasında. Ve Kasımpaşa taraftarının ben böyle Galatasaray'a bu kadar küfür ettiği bir karşılaşmada hatırlamıyorum. Olmaz yani. Yani olay başka bir yerlere gitti yani. Ya tamam, başka tribün grubu da olabilirsiniz. X, Y, Z bilmem. Biliyorum da. Neyse yani şimdilik susayım. Ama yani niye Ali Sami Yen'e küfür ediyorsunuz kardeşim?
Ali Sami Yen'e niye küfür ediyorsun? Niye Süleyman Seba'ya küfür edersiniz? Niye Lefter Küçükandonyadis'e küfür edersiniz? Takımların, kulüplerin değerlerini, üç değerine bahsediyorum. Bazılarına değil, onu söyleyeyim size. Bazılarına değil. Şimdi şunu söyleyeceğim canlar. İlk yarının sizce en değerli ismi kimdi Galatasaray'da? İlk yarının en iyi ismi. Kerem Demirbay da kötü ya. Kerem Demirbay da çok faullü falan oynuyor. Yani Galatasaray gündüz maçına alışamadı. Güneşi sevmiyor Galatasaray. Galatasaray güneşi sevmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kasımpaşa çok sıkıntılı bir takım. Boş bırakmaya hiç gelmez. Onu söyleyelim. Bu kadar çok top kaybı yaparsan, bu kadar çok fazla top kaybı yaparsan işin daha da zorlaşır. Barış Alper Yılmaz top kaybı yapıyor. Kerem Aktürkoğlu top kaybı yapıyor. Olur mu böyle bir şey? Yani Galatasaray'ın ne oynadığı belli değil. Güneşten gözünü açamıyor Galatasaray böyle. Güneşten, güneşte Galatasaray'ı güneşli havada dışarı çıkartmayacaksın. Güneşten gözünü <laughs> açamıyor Galatasaraylı futbolcular. Yani gerçekten ya. Ben hani bana biraz e, değişik geldi Galatasaray'ın bu futbolu. Okan Hoca'nın devre arasında kesinlikle e, o hani derler ya hani acil çıkışı diye bir acil çıkış bulması lazım. Onun için bir çekiç bulması lazım. Hani çekici vurduğunuz zaman acil çıkış derler ya böyle hani sıkıntılı anlarda cama vurunuz diye. Galatasaray'da Okan Buruk'un o çekici bir yerden bulması lazım. Kim olabilir mesela? Ne olabilir? Bu ne olabilir? Kerem Aktürkoğlu'nu çıkartması lazım. Kerem Aktürkoğlu oyundan çıkması lazım. Berkan'la da olmuyor. Barış Alper Yılmaz'a da sürekli şunu söylemesi lazım. Ya tamam vücudunu kullan da bu kadar değil. Kerem Demirbay'ı e, biraz daha geri çekmesi lazım. Çok fazla önde kalıyor Galatasaray. E, geçiş oyunlarıyla, kontra ataklarla Kasımpaşa çok etkili oluyor. Soldan ve sağdan. Ben ne dedim? Da Costa. Da Costa ve Aytaç Kara. Maça damgasını vuruyor. Çok etkili. Hajradinovic birkaç kez pas hatası falan yaptı ama Galatasaraylı futbolcuların pas hatası akıllara zarar. Akıllara zarar. Onu söyleyelim. Icardi son dokuz haftayı bana bırakın, benim zamanım geldi. Golleri atıp şampiyon olacağız demiştik. Kendi kalesine atmış. Neyse. <laughs> Yani ya onu söyleyelim. Ya bazı gazeteciler var küfürü destekleyen. İnanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum ya. Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Mertens'in sözleşmesini kırk yaşına kadar uzatın. Ne yapıp yapıp yapması lazım. Ne yapıp yapıp yapması lazım. Kerem'den ne istiyorsun Ertem demiş. Ya Kerem'den ne isteyeyim? Olmuyor bu maçta. Bu karşılaşmada olmadı. Olmuyor. Yani olmuyor.
Galatasaray'ın ikinci yarı nasıl kazanacağını söyleyeyim size. Galatasaray ikinci yarı nasıl kazanır biliyor musunuz arkadaşlar? Galatasaray ikinci yarı on bir kişiyle oynarsa kazanır. Galatasaray on bir kişi oynamıyor. Galatasaray sahada eksik. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'nun oyuna girmesi lazım. Galatasaray'da kesinlikle ve kesinlikle oyuna girmesi lazım. on bir kişi oynaması lazım. Takım halinde bir şeyler yapması lazım Galatasaray'ın. Yoksa olmaz. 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 Galatasaray'ın penaltı beklediği pozisyona tekrar e, değineceğim. Bazı arkadaşlar yeni geldiler yayına. Lütfen beğeni rica edebilir miyim sizlerden? Lütfen, çok rica ediyorum. Beğeni e, sizlerden istirham ediyorum. Şimdi kural diyor ki kendi takım arkadaşın topu uzaklaştırırken top senin arkadaşına çarparsa, arkadaşının eline çarparsa, el doğal konumdaysa, doğal konumdaysa penaltı değil diyor. Bana göre yanlış. Yanlış bir kural ama kural böyle diyor. Bak bana göre penaltı olması lazım. Ama kural diyor ki hayır öyle değil. Saçma sapan bir kural yani. Futbolda o kadar çok saçma kurallar var ki offside'ın böyle milimlik şu parmak boyu kadar böyle şu kadar bir şey oluyor. Şu kadar. Adam offside diyor. Saçma sapan bir şey yani. Bana göre penaltı. Tamam arkadaşı uzaklaştırmaya çalışıyor da. Arkadaşı uzaklaştırmaya çalışıyor da. E top Kasımpaşalı futbolcunun Gökhan'ın eli böyle. Gökhan'ın eli böyle. Doğal konumda diyor buna da. Adını da doğal konum koymuş. E kol açık. E kol açık. Nerme Akademi ikinci yarı on ikinci adam devreye girer Galatasaray kazanır demiş. Ben anladım ne demek istediğini de. Yani ben çok top, bu, bu toplara girmiyorum Nermicim biliyorsun. E, bu, bu tip toplara girmiyorum. E, Icardi ortadan top almaya çalışıyor. Defansa gelmeye çalışıyor. Çünkü Icardi'ye top gelmiyor. Icardi'ye top getiremeyen bir Galatasaray var. Ben Icardi'nin yine de oyundan çıkmaması gerektiğini düşünüyorum. Oyundan çıksa sıkıntı, kalsa sıkıntı. Hani bilinmez bir denklem, iki bilinmeyenli denklem gibi. Icardi'nin e, Icardi'nin oyunda kalması lazım ama kalmaması da lazım. Kemal Sunal'ın filmleri gibi oldu. Oyunda kalması lazım, kalmaması da lazım. Yok canım diyeceksiniz şimdi. Evet. Nasıl oluyor? Hani önüne düşerse gol yapar. Kesin gol yapar. Kendi kalesine attığı gol gibi değil. E, ama bir şekilde Icardi'nin önüne top gelmesi lazım. Galatasaray orta sahası, Galatasaray orta sahası, Galatasaray kanatları Icardi'ye top getiremiyor. Üretkenlik yok. Üretkenlik yok Galatasaray'da şu anda. Yok. Bir de sırtı dönük oynatıyor sürekli Okan Hoca Barış Alper'i.
Sağdan oyun, oyun kuruyor ve solda arkaya bindirmeler yaparak oynuyor Barış Alper. Hani Kasımpaşa hızlı geçişler ve duran toplarla etkili oluyor. E, iki takım da golü bulurken hücum şekliyle, yani bu etkili hücum şekliyle gol bulmaya çalıştı. Tamam. Yani Barış Alper sırtı e, kaleye dönük oynuyor falan ama vücudunu kullanıyor ama bunu da eleştiriyorum ara sıra. Sürekli böyle oynamaması lazım. Sürekli sırtı kaleye dönmemesi lazım. Sürekli olarak vücudunu kullanmaması lazım. Hani zaten Barış Alper Yılmaz top ayağındayken de iyi oynuyor. Sağdan oyun kuruyor Galatasaray, soldan arkaya bindirmeler yaparak oynamaya çalışıyor. Ama Mertens de Mertens, Mertens de Mertens, Mertens de Mertens. Mertens. Kerem Demirbay biraz daha ağırlığını koyması lazım. Ama Kasımpaşa kolay kolay bu maçı bırakmaz, bırakmayacaktı arkadaşlar. Bak, bana göre penaltı ama kural değil diyor. Bana göre penaltı. Bana göre penaltı arkadaşlar. Bana göre penaltı. Kasımpaşa tribünlerinde Kasımpaşalı yok. Kasımpaşa tribünlerinde başka taraftarlar var. Niye Kasımpaşa böyle yapmış anlamadım. Kasımpaşa tribünlerinde başka taraftarlar var. Bence. Ben Kasımpaşa tribünlerinde o bağıranların Kasımpaşalı olduklarına inanmıyorum. İnanmıyorum yani. Bana kimse inandıramaz arkadaşlar. Sizce Kasımpaşalı mı o bağıranlar? Lütfen bol bol beğeni arkadaşlar ya. Sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Bu arada e, ilk yarıda Hatayspor, Samsunspor karşısında bir sıfır önde. Yani Kasımpaşa yönetiminin böyle bir şey yaptığına inanmak istemiyorum. Şampiyonluk yarışında iki rakip Galatasaray ve Fenerbahçe mücadele ederken rakip taraftarlara bilet verildi mi acaba? Bunu merak ediyorum. Bunu merak ediyorum. Bana çok tuhaf geliyor arkadaşlar. Böyle bir şey oldu mu acaba? Atilla Karaoğlan hani Galatasaray'ı falan kollamıyor. Onu söyleyeyim. Kimse Atilla Karaoğlan Galatasaray'ı kolluyor falan filan demesin. E, o zaman devreye girerim. V A R yerine ben devreye girerim. Derim ki adam penaltısını vermedi. Yani tamam kural penaltı dese de orada Orada kural devreye girebilir mi? Yani kural değil de inisiyatif devreye girebilir mi? Girebilir. İnisiyatif kullanırsın. İnisiyatif kullanırsın. Ama şaka gibi yani. Böyle, böyle bir kural var. Maalesef böyle bir kural var arkadaşlar. Kural diyor ki e, kural diyor ki penaltı değil. Çünkü top rakipten değil arkadaşından geliyor diyor arkadaşına. Yani kim mesela? Berkay. Berkay burada Berkay soruyu soran Berkay kardeşimiz benim takım arkadaşım. İkimiz lacivertli oyuncularız. Berkay uzaklaştırıyor, top benim elime çarpıyor. E, ama el biraz açık. Tamam, doğal konumda ama el açık. Doğal konumda ama el açık. Onu söyleyelim. Sizce penaltı mı arkadaşlar? Sizce penaltı mı arkadaşlar? Penaltı mı sizce? Yo, el açık arkadaşlar. Şöyle araya top araya sıkışıyor ya. Değil değil diyenler. Aynen evet diyenler var. Vallahi bilmiyorum. Kural diyor ki penaltı olmaz ama benim futbol kafam, futbol düşüncem penaltı diyor. Yani ben böyle bir kural saçma bence. Bence böyle bir kural saçma bir kural. Bence penaltıydı. He, şunu da söyleyeyim. Galatasaray top oynuyor mu? Hayır. Galatasaray bloklar arası, Ömer Üründül gibi söyleyeyim, Ömer abi gibi söyleyeyim. Bloklar arasında bir kopukluk var. Bloklar arasında kopukluk var. Yani bayağı bir kopukluk var. Herkes birbirinden bağımsız oynuyor. Bağımsız oynuyor ama bağımsız oynarken bireysel yetenekler devreye girmeli. O bireysel yetenek de yok. Yok yani bir Mertens dışında. Sadece Mertens'in bireysel yeteneği devreye giriyor. Onun haricinde bir şey yok. Bana tuhaf geldi yani. Galatasaray böyle oynamamalı. Evet, ilk yarının özeti şu. Galatasaray, Galatasaray güneşte oynayamıyor. Galatasaray'ı güneşe çıkartmayın. Galatasaray karanlığı seviyor. Galatasaray karanlık havayı seviyor. Galatasaray karanlığı seviyor. on maçtır yenilmeyen bir Galatasaray var. on maçtır Galatasaray başarılı gidiyor. Ama ben size ne dedim? Kasımpaşa Galatasaray karşılaşması Trabzonspor Fenerbahçe maçından daha çok konuşulacak. Daha zor geçecek. Galatasaray Kasımpaşa'ya karşı daha çok zorlanacak. Bak ilk yarıda bu oldu. Yani ikinci yarıda ne olur bilmiyorum. Ama Sami Uğurlu iyi bir teknik direktör. Çözmüş Galatasaray'ı. Galatasaray'ın tıkanabilecek yollarını hepimiz biliyoruz, hangi yollar tıkanabilir. Kerem'i kitlemiş orada. Zaten Kerem'i kitlemeye gerek yok. Kerem oynayamıyor maalesef ki Kerem bana göre Türk futbolunun Ferdi Kadıoğlu ile birlikte Türkiye'deki Türkiye'deki En iyi iki oyuncusu yani. En iyi iki oyuncusu. Arkadaşlar, ikinci yarı başlayacak birazdan. Bol bol beğeni rica ediyorum sizden. Maç sonrasında da birlikte olacağız. E, istirham ediyorum sizlerden. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Son düdükle birlikte burada olacağız. Bol bol beğeni rica ediyorum. Sizleri de çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hani Galatasaray nasıl kazanır? Galatasaray Galatasaray gibi oynarsa kazanır. Hepiniz kendinize çok iyi bakınız. Sizleri çok seviyorum. Son düdükle birlikte buradayız. İyi ki varsınız. Şurayı bir yüz beğeni yapalım. Ee, lütfen skor tahminlerinizi yazar mısınız? Yayın biter bitmez hepsini okuyorum ve burada bulunan herkes lütfen kanalımıza abone olsun. Ee, bildirim zilleriniz açık olsun. Ee, F B'li genç ama sence Trabzonspor Fenerbahçe maçını kim kazanır? Ben Fenerbahçe kazanır diyorum. Fenerbahçe kazanacak diyorum. Bence Fenerbahçe kazanacak. Bakalım ikinci yarılarda neler olacak. Teşekkür ediyorum. Bol bol beğeni, bol bol skor tahmini. İkinci yarıda yorumlarınızı tek tek okuyacağım. E, haydi bakalım. E, maç sonrasında tekrar birlikteyiz. Ertem Şener YouTube kanalına geldiği için, geldiğiniz için hepinizi çok seviyorum. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. İyi olan kazansın. Ama tribünlerde şu küfürlerde dursun artık. Özellikle gerçek değerlerimize, Ali Sami Yen'e, Süleyman Seba'ya, Lefter Küçükandonyadis gibi isimlere küfür edilmemeli ya. Gerçekten küfür edilmemeli. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın. İkinci yarı başladı.